Bugün tavuklu kol böreği yapacağım. Tavuklu kol böreği için 2 tane tavuk göğsü alıyorum. Bunları hızlıca haşlamam gerekiyor. Kenarlarındaki kalıntıları temizliyorum. Tavuğumu şu şekilde ikiye bölüyorum. Hazırladığım, doğradığım tavuk göğüsleri 1 bardak su, yine 2 çay kaşığı tuzla ocağa alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Tavuklarımız ocakta haşlanırken 20-25 dakika civarında biz de bu arada yarım demet taze soğanımızı, yarım demet dereotumuzu ince ince doğrayalım. Yani bunu yiyenler içinde soğan olduğunu hiçbir zaman tahmin edemediler. Tavuklarımız haşlanırken biz dereotu ve taze soğanı ince ince kıydık. Bir kenarda bekletiyoruz. Boş bir kap alıyoruz. Bunun içerisine 1 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurtamızı kırıyoruz. 1 çay kaşığı kadar tuz ekliyoruz. Arzuya göre 1 çay kaşığı pul biber ekliyoruz. Bunları güzelce çırpıyoruz. Kol böreğimiz için 2 adet yufkamızı açıyoruz. Benim tezgahım çok büyük değil. Dolayısıyla ikiye katlıyorum yufkaları ve tam ortadan ikiye kesiyorum. Sonra onları çeviriyorum ve yufkalarımı düz çizgileri bana gelecek şekilde seriyorum. Haşladığımız parçalanmış tavuk göğüslerimizi suyuyla birlikte harcın içerisine döküyoruz. Tavuklarımızı bu şekilde iyice didikliyoruz. İçimiz hazır. Yuvarlak bir borcam kullanıyorum. Borcamın altını biraz yağlıyorum. İyice karıştırdığımız yağ, süt, yumurta, pul biber ve tuzdan oluşan sıvıyı şu şekilde sürüyorum. İçi de şu şekilde dörde ayırıyorum. Yufkamı şu şekilde kapatıp kol böreği yaptığım için yuvarlak bir şekilde sarıyorum.
Son yufkamı da şu şekilde kenarına seriyorum. Böreğin pişerken hem biraz gevşek olsun istiyorum, çok sıkı da olsun istemiyorum. Hem de kabarsın istiyorum birazcık da tabii ki. Şöyle kaşıkla üzerine gezdiriyorum. Bu da fırında pişerken onun yine yumuşak kalmasını sağlayacak ve üstünün kızarmasına sebep olacak. 5 dakika ısıttığımız fırınımıza böreğimizi atıyoruz. Yaklaşık 25-30 dakika kadar pişireceğiz. Ben saatimi 30 dakikaya ayarlıyorum. 30 dakika sonra görüşmek üzere. Böreğimiz pişti. Tavuklu kol böreğimiz gayet güzel, nar gibi kızardı. Fırından çıkmaya hazır. Gördüğünüz gibi hem çıtır hem yumuşak. Gayet keyifli bir börek oldu.